Gençler, merhaba. Nasılsınız? Umarım siz de benim gibi çok iyisinizdir. Şimdi bugün bilimsel yönteme geçeceğiz arkadaşlar. Geçen ders diğer konumuzu bitirdik. Bu derste bilimsel yönteme geçeceğiz. Şimdi bilimsel yönteme hem bilimsel yöntem hem de bilimsel çalışma denebiliyor. O yüzden iki tane adı var. O yüzden arasına çizgi çekerek yazdım. Bilimsel yöntem ya da bilimsel çalışma. Şimdi bilimsel yöntem, bir kere bilim nedir onu söyleyeyim. Bilimsel bilgi nedir onu söyleyelim. Düzenli bir bilgi birikimi ancak bilimi oluşturuyor. Dolayısıyla bu düzenli bilgilere ulaşabilmek için bilimsel yöntemden yararlanmamız lazım. Bilimsel yöntem nasıl bir yöntem? Ne yaparak bilimsel bilgilere ulaşacağız? Onlara bakacağız. Şimdi bilimsel yöntemin özellikleri. Bir kere bilimsel bilgi yöntemsel. Yani bilimsel bilgiye herhangi bir bilgi değil de yani işte laf olsun torbada olsun dedikodu ne bileyim ben işte içime öyle doğdu gibi herhangi bir bilgiye değil de bilimsel olan bilgiye kavuşabilmemiz için bir yönteme ihtiyacımız var. İşte bu yönteme de bilimsel yöntem diyoruz. Peki bu yöntemin, bilimsel yöntemin içerisinde nasıl özellikler barınıyor? Bir kere mantıklı olmak zorunda. Yani bilimsel bir mantığı olmak zorunda. Bilim adamının daha önce edindiği işte bilimsel bilgilerden, eğitiminden yararlanarak oluşturduğu mantıktan yola çıkmış olması gerekiyor. Bir ölçme yapılmış olması gerekiyor. Mesela diyelim işte bir mikroskoba baktınız, mikroskopta gözlemler yaptınız. Mikroskopta mesela diyelim bir hücreleri gözlemliyorsunuz. Onu boyut olarak ölçtünüz, değil mi? Bunların hepsi veya diyelim canlının üzerinde bir kimyasal madde denediniz, deney. Bunların hepsi ne olmuş oluyor? Bilimsel yöntem çalışma özelliklerinden olmuş oluyor. Yani hem mantıklı olacak hem ölçme yapacaksınız herhangi bir ölçme aletiyle. Bundan sonra karşınıza bir skaler büyüklük, sayısal büyüklük yani sayısal bir gözlem çıkacak. Bir şeyleri deneyeceksiniz, olmadı başka şeyleri deneyeceksiniz. Yani denenebilir olması çok önemli ki bunların hepsi sistemli çalışmalar bütünü olduğunu gösteriyor bilimsel yöntemin. Sistemli çalışmalar bütünü. Şimdi bu bilimsel yöntemin başka bir özelliğine bakacak olursak bilimsel yöntemde hangi yöntemin kullanabileceği birbirinden farklılık gösterebilir. Örneğin kimyada yapıyordur bir bilimsel buluş bilim adamı. Farklı bir metot sergiliyordur. Biyolojide yapıyordur, farklı bir metot sergiliyordur. Fizikte yapıyordur. Çok daha aleti, edevatı, ölçüm metodu birbirinden farklı olabilir. Tabii ki birbirinden farklılık gösterecektir.
Şimdi bilimsel bilgi yöntemseldir dedik. Mantık, ölçme, gözlem ve deney sistemli bir çalışmalar bütününü ortaya çıkartır dedik. Bilimsel yöntemde hangi yöntemin kullanılacağı çeşitlilik gösterebilir bilimin konusuna göre dedik. Ve bilimsel bilgiye ulaşabilmek için yapmamız gereken iki tane çıkarım var. Bu da çok önemli. Bilim adamları bunları çok kullanır gençler. Bunların biz temelde ne anlama geldiğini bilmek zorundayız. Bir tanesi hep duymuşsunuzdur zaten. Tüme varım. Diğeri de tümden gelim. İşte ta ilkokuldan ta ortaokuldan beri duymuşsunuzdur. Tüme varım, tümden gelim, tüme varım, tümden gelim. Belki pek çoğunuz da bunun ne olduğunu biliyorsunuzdur ama burada net bir şekilde ortaya koymamız gerekiyor. Tüme varım, bak tüme varmış. Tüm ne? Genel. Genel geçer bilgi tüm. Tüme varmış. O zaman tüme varınca vardığımız yer genel olacak. Özelden genele çıkarımlar yapacağız. Özelden genele çıkarımlar yapacağız. Örnek verelim. Örneğin dersek biz hayvanlar beslenirler. Tamam, ne güzel. Bitkiler de beslenir. Tamam, fotosentez yaparak yine de beslenirler. Kendi besinlerini kendileri üretirler. Yine de beslenirler. Doğru. Bakteriler de beslenirler. Tamam, onlar da beslenirler. O da doğru. O zaman ben bütün o canlıların tek tek beslendiklerini bulursam, şöyle bir bilim adamı olarak, şöyle bir çıkarımda, şöyle bir genellemede, şöyle bir tüme varır mıyım acaba? Her canlı beslenir, değil mi? Evet. Bunların tek tek özel olarak hayvanlar beslenir, özeli hayvanlar özelinde beslenir, bitkiler özelinde beslenir, bakteriler özelinde beslenir. Bu özelliklerden, bu özel durumlardan, bu küçük durumlardan daha büyük her canlı, her canlı besinlere varırsam özelden genele gitmiş olurum. Özel bir bilgiden, sadece bakteriler için geçerli olan bir bilgiden her canlı diye genel bir yargıya varmış olurum. O zaman tüme varım yapmış olurum. Tüme varım yapmış olurum arkadaşlar. Kağıdı biraz daha yukarı kaydırıyorum. Kaydırdım. Şimdi peki tümden gelim ne demek? Tümden, bütünden, genelden geldim. Nereye geldim? Özele. Genelden özele geldim. Genelden özele gelirseniz tümden gelim yapmış olursunuz. Mesela tüm, bütün dersem zaten tümden gelmiş olurum. Tüm canlılar. Yani söylemek zorunda değilim gerçi. Canlılar da desem olur. Canlılar. O da yeterince zaten tek başına da kullanıldığında genel bir şey olduğunu zaten insana hissettiriyor. Tüm canlılar hücresel yapılıdırlar. Tüm canlılar hücresel yapılıdır. Bu nedir? Genel bir cümle. O zaman tüm canlıların içinde özel özel bilgileri çıkartırsam, bakteriler hücresel yapılıdır dersem, değil mi? Genel bir yargıdan bakteri özeline gitmiş olurum. Daha küçük bir canlı grubuna, bütün canlıların içinden daha küçük özel bir canlı grubuna gitmiş olurum. Veya Bütün canlılar, tüm canlılar hücresel yapılıdır derse bir bilgi bana, ben de bir bilim adamı da, değil mi? Hepimiz bitkiler de o zaman canlı, bitkiler de hücresel yapılıdır diyebilirim. Yani genel bir yargıdan daha küçük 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 yargılar çıkartabilmeye de ne demiş olurum? Tümden gelim demiş olurum. Tümevarım ve tümden gelim çok önemli gençler. Her ikisini de bilimsel yöntemde çokça kullanıyoruz. Bu çok önemli bir şey. Bilimsel bir çalışmada problem, deney, hipotez gibi çeşitli basamaklar sırasıyla uygulanır. Çeşitli basamaklar. Tabii bu basamakların biri problem olmuş olacak, biri deney olmuş olacak, biri hipotez olmuş olacak, değil mi? Bunlar hepsi ama sırasıyla, yani onların bir demek ki işleyiş sırası var. Bilimsel yöntemin bir işleyiş sırası var. Bu sıraya uygun bir şekilde bu bilimsel yöntem basamaklarını takip etmek zorunda bilim adamları. Bakıyoruz şimdi bilimsel yöntem basamaklarına. Bakalım. Evet. Şimdi bilimsel yöntem basamakları. Bilimsel yöntem basamakları nedir? Bilimsel yöntem basamakları şu merdiven gibi size basamak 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 yazdığım, çizdiğim kısımlardır. İlk önce bir bilim adamı, bir bilimsel bir problem, bilimsel bir buluş, bilimsel bir bilgi oluşturacak. Nasıl yapacak? İlk önce ne yapması lazım? İlk önce gözlem yapması lazım. Bir etrafını gözlemesi lazım. Etrafında mesela bu aralar bilim adamlarının en büyük problemi ne? Koronavirüs, değil mi? Neden? Onlar etraflarını gözlediler. Etraflarında baktılar insanlara. Aa, bir problemleri var, değil mi? Bu gözlemden bir veri bilgi çıkardılar. Böyle bir insanların başında böyle bir dert var. Bu benim problemim olabilir mesela dediler. Gözlem yaptılar etraflarına. Bu gözlemlerden net bir şekilde veriler ortaya çıktı veya çok da net olmayan öyle kendilerini öyle kanıya vardıkları veriler ortaya çıktı. Yani bu gözlemin nitel ve nicel olduğuna göre değişir veriler. Bu verilerden bir problem tespit ettiler. Eskiden arkadaşlar problem tespitiyle başlatıyorduk bilimsel yöntem basamaklarını. Aklınızda olsun. Problem tespitiyle başlıyorsa bu daha hani önceki bir bilgi aktarımı olmuş olabilir size. Gözlem ve veri her aşamada problem tespitinden sonra da önce de mevzu olabilir. Her aşamada bilim adamı etrafını gözler veya bir deneyi gözler veya bir Nedir? Kendi kullanım alanına dair bir aleti gözler, değil mi? Bir sonuç ortaya çıkartır, bir sayısal bir veri ortaya çıkartır. Sonra eninde sonunda kendine bir problem oluşturur. Problem yani işte çözmeyi umut ettiği bir problem ortaya çıkartır. Ve bu problemine çözümüne yönelik kendince bir hipotez ortaya çıkartır. Hipotezden de işte eğer ise dir kalıbına uyan cümleler, yani hipoteze dayalı tahminler ortaya çıkartır. Bunların tek tek arkadaşlar bütün basamakları ayrı ayrı zaten inceleyeceğiz. İlk önce şöyle bir geniş pencerede görebilin diye yazalım. Tahminden sonra bu tahminlerini sınar, yani nasıl sınayacak? Kontrol deneylerle. Kontrollü deneyler sonucu onun tahminini doğrulayabilir ama doğrulamayabilir. Doğruluyorsa bu doğrulanan bilgiyi başka bilim adamları da yine aynı şekilde çalışırlar. Onlar da doğrularlar ise o zaman bu gerçek olmuş olur. Bilimsel bir gerçek olmuş olur. Veya onun hipotezini deney sonuçları doğrulamadıysa o zaman ne yapmış olacağız? Tabii doğrulamıyorsa mecbur tekrar başka bir hipotez ortaya çıkaracağız. Şurada önemli bir şey var. Test sorularında hep dikkat etmemiz gerekiyor. Hipotezimizi yaptığımız deney doğrulamıyorsa o zaman biz deneyimiz doğrulamıyorsa bir önceki basamağı değil, iki önceki basamağı değiştireceğiz. Yani hipoteze dayalı tahminimizi değil, hipotezimizi değiştirmemiz gerekiyor. Bu da önemli bir ayrıntı. Kendinize çok iyi bakın gençler. Genç kahramanlar. Siz çalışırsanız bize hiçbir şey olmaz.